Merhaba arkadaşlar, Shiba Coin'de gittikçe düşüşler yaşanıyor. Shiba Coin'in hızlı düşüşü sizleri korkutmasın. Çünkü dünyada yaşanan olumsuz olaylar nedeniyle Shiba Coin'de etkilenmiş durumda. Shiba Coin Ağustos ayı için ufakta olsa bir alım fırsatı oluşturabilir. Asıl boğa sezonu ise Eylül ayında yaşanacağını düşünüyorum. Shiba Coin analizine kısa bir ara vermek istiyorum. Çünkü çok yakın bir zamanda alıcısını zengin edecek olan bir projeyi sizlere tanıtmak istiyorum. Ripmex projesi. Ripmex projesi ön satışı olan ve alıcısını oldukça zengin edecek bir proje arkadaşlar. Ripmex projesinin web site linkini ve ön satışa katılım linkini videonun açıklama kısmına ekledim. Videonun açıklama kısmındaki linklere ulaşarak web siteye ulaşabilir ve ön satış linki ile de kolay bir şekilde Ripmex'in ön satışına dahil olabilirsiniz. Dilerseniz Ripmex'in ön satışına nasıl dahil olacağınızı hızlı bir şekilde göstereyim. Burası Ripmex'in ön satış sayfası. Ön satışa katılabilmek için Trust Wallet cüzdanınızda B N B olması gerekiyor. Binance Smart Chain ağı ile de buraya cüzdan bağlantısı yaparak B N B karşılığında veya U S D T karşılığında Ripmex'i ön satıştan alabilirsiniz. Trust Wallet veya MetaMask cüzdanınızı bağlayıp kolay bir şekilde ön satıştan Ripmex satın almanız da mümkün arkadaşlar. Ayrıca buradaki ön satış adresine de gelerek direkt olarak B N B gönderdikten sonra Ripmex tokenları otomatik olarak anlık cüzdanınıza gelir. Ripmex tokenlerini cüzdanınızda görebilmek için buradaki kontrat adresini kopyalayarak manuel olarak cüzdanınıza ekledikten sonra Ripmex tokenlar cüzdanınızda görünecektir. İsterseniz bu butonu kullanarak da otomatik olarak cüzdanınıza tokenleri eklemeniz mümkün arkadaşlar. Ripmex projesine oldukça güveniyorum arkadaşlar. Ripmex projesine kesinlikle katılım sağlamanızı istiyorum. Çünkü beni destekleyen kişilerin öncelikli olarak kazanmasını istiyorum. Ayrıca Ripmex çok yakın bir zamanda borsada yüzde yüz listelenecek arkadaşlar. Öte yandan Ripmex çok yakın bir zamanda iki dolar fiyatından borsalarda listelenecek. Ripmex projesinin yirmi kat kazanç sağlaması ise bizleri zengin edeceği anlamına geliyor. Ripmex'in ön satışına dahil olmanızı kesinlikle öneriyorum. Ripmex projesi birçok haber sitesine konu olarak başarılarından bahsedilen bir proje arkadaşlar. Ön satışa dahil olanlar zaten kısa bir sürede zengin olmuş olacaklar. Shiba Coin'e dönecek olursak Ağustos ayında ufakta olsa bir yükselme olacak. Ama pek de bir alım veya satış imkanı sunacağını düşünmüyorum Ağustos ayı için. Eylül ayında daha önce bahsettiğim gibi bir boğa sezonu yaşanması bekleniyor. Shiba Coin'in uzun bir süre düşüşte olması zaten bir boğa sezonunun yaşanacağının habercisi olduğu net bir şekilde görünüyor. Shiba Coin'in agresif iniş çıkışlarını mutlaka takip etmenizi öneriyorum. Kısa bir süreliğine boğa sezonu yaşanabilir.
Shiba Coin şu anda on dört sıfır yedi bantlarında ilerlemekte arkadaşlar. Tabii ki iniş çıkışlar Ağustos ayı için oldukça normal. Çünkü yaşanan olaylar neticesinde etkilenebilen bir yapısı var borsaların. Şu an için bizlere bir alım fırsatı sunmasa da dediğim gibi Eylül ayında ciddi bir alım fırsatı yakalamamız mümkün olabilir. Shiba Coin analiz videomuz buraya kadardı. Ripmex projesine göz atmayı ve Ripmex projesinin ön satışına dahil olmayı unutmayalım.